Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, 2024 yıllık burç yorumlarına hoş geldiniz. Tabii ki bu video içerisinde genel hatlarıyla 2024 senesinde sizleri bekleyen etkileşimlerden bahsedeceğim. Zaten aylık, haftalık, dönemsel yorumlarla inşallah daha detaylı bir şekilde süreçlerden sizleri haberdar ediyorum biliyorsunuz. Burada genel bir bakış atarsak 2024'e neleri görebileceğiz, bunlara bakacağız. Şimdi 2023'ten biraz bahsedelim, öyle geçelim isterim. Çünkü 2023'ün içerisindeyken bu videoyu çekiyorum ve oldukça enteresan bir yıldan çıkıyoruz arkadaşlar ve daha <laughs> enteresan bir yıla doğru da giriş yapıyoruz açıkçası. Malumunuz 2023 başladığından beridir Şubat depremleriyle devamında süren zorlu etkileşimlerle beraber aslında birçok açıdan ekonomik anlamda biraz daha huzur anlamında kendimizi dünyaya topraklanmış hissetmekle alakalı 2023 birçoğumuzu ciddi manada sarstı ve ay düğümleri de sizin burcunuza yerleşti ve karşı aksa, yani terazi ve koç aksına yerleşti. Tabii kuzey ay düğümünün burcunuza gelmesiyle beraber ikili ilişkiler alanında daha karmik süreçler deneyimleyip kendinizi bulma ve keşfetme yolculuğuna doğru ilerlediniz. Uzun zamandır Şiron da sizin burcunuzda olduğu için bu alanda kendinizle alakalı, kendinizi ortaya koymakla alakalı bazı zorluklar vermiştiniz. Koç burcu zodyan ilk burcudur ama Şiron Koç burcuna geçtiğinden beridir kendini ortaya koymak, herhangi bir atılımda bulunmak, başlangıç enerjisini göstermek, eylem enerjisini göstermekle alakalı sorunlar yaşadınız. Koçun doğal yapısını biraz daha zorlayan bir etkileşim vardı. Son yaklaşık 3-4 yıldır pandemiyle başlayan süreçlerden beridir özellikle. Ama Kuzey Ay düğümünün özellikle yılın ikinci yarısından itibaren burcunuza geçmesiyle beraber o durumları biraz daha toparlamaya başladınız. 2024'ün sonuna kadar da zaten Kuzey Ay düğümü Koç burcunda kalacak. Güney Ay düğümü 7. evinizde Terazi burcunda kalacak. Yani daha çok aslında kadersel olayların yaşanacağı hat 1 ve 7 hattı olacak sevgili koçlar. Şimdi 2024 yılına şöyle bir bakış attığımız zaman öncelikle aslında en önemli etkileşimler tutulmalar. Biraz tutulmalardan bahsedeceğim. 2024 senesindeki tutulmalar siz koç burçlarını nasıl etkileyecek? Bunları aktarmaya çalışacağım.
Öncelikle bu yıl 4 tane tutulmamız var. Terazi burcunda ay tutulması, Koç burcunda güneş tutulması, akabinde Balık burcunda bir ay tutulması ve son olarak Terazi burcunda bir güneş tutulması yaşanacak. Tabi 17 Eylül tarihindeki Balık burcunda yaşanacak olan ay tutulması her ne kadar Balık burcunda olsa da yine de son derecelerde olduğu için Koç enerjisini barındırmakta ve biraz da 2025'e atıfta bulunuyoruz bu tutulmayla beraber. Şimdi öncelikle yılın ilk tutulması 25 Mart tarihinde Terazi burcunun 5 derecesinde meydana gelecek olan ay tutulması. Sizin haritanızın 7. evinde etkili olacak sevgili Koç burçları. Bu tutulmayı incelediğimiz zaman 7. evinizde meydana geldiğini, tam karşıda 1. evinizde Güneş-Neptün kavuşumu olduğunu ve aynı zamanda Plüton'la da bir üçgen oluşturduğunu görüyoruz. Yani nispeten güzel bir tutulma. Her ne kadar ay tutulması tabii ki ay ve güneşin karşı karşıya gelmesinden mütevellit doğal bir gerginlik yaratsa da burada ilişkiler yoluyla aslında ilişkilerden beklentileriniz, ilişkilerde aradıklarınız, arayışlarınızla ilgili olarak hangi konuda yanlışlar yapıyorsunuz, hangi ilişkilere bağımlılıklar geliştiriyorsunuz duygusal anlamda, bunlardan kopup kendi bireyselliğinizi keşfetmek, kendi hayallerinizin peşinden koşmak adına çok güçlü destekler alacağınız ama tabii ki bağımlı olarak tutunduğunuz bazı ilişkilerle alakalı da belki kapanışlar, tamamlanmalar veya farkındalıklar yaşayacağınız bir tutulma olacak. Bu ilk tutulma yılın Terazi burcunun 5 derecesinde meydana gelen ay tutulması. Şimdi devamında 8 Nisan tarihinde 19 derece Koç burcunda bir güneş tutulması yaşanacak. Tabii ki birinci evinizde yaşanacağı için bu güneş tutulması büyük bir başlangıç sürecini tetikliyor. Artık hayatınızda birçok alanda resetlenme, sıfırlanma, yeni başlangıçlar, yeni atılımlar içerisinde olacağınızı işaret etmekte. Tazeleniyorsunuz. Özellikle Mart sonundaki tutulmayla beraber ilişkiler alanında yaşadığınız yüzleşmelerden sonra ne istediğinizi çok daha net bir şekilde anlayacağınız ve sistemin de sizin kendinizi gerçekleştirmeniz açısından size destek olacağı bir tutulma hattı olacaktır 8 Nisan tarihinde. Bu tutulmanın açılarına baktığımız zaman Merkür'ün, Ay'ın, Güneş'in, Kuzey Ay düğümünün kavuşumda olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda Burada düşük bir orbla da olsa aslında Plüton'la da güzel bir kontak var. Yani birinci ev vurgusu çok yoğun ve burada artık kendinizi, kendi değerlerinizi, kendi kaynaklarınızı ortaya çıkarıp size sağlanan güçlü desteklerle veya hayallerinizin, hedeflerinizin getirmiş olduğu güç ve motivasyonla artık önemli kararlar alıyorsunuz. Belki önemli imzalar atıyorsunuz veya önemli kişilerle tanışıyorsunuz. Bu güneş tutulması enerjisiyle beraber sevgili koçlar bahar aylarında tabii ki bu etkileşimler yoğun bir şekilde kendini gösterecektir. Devam ettiğimizde 17 Eylül tarihinde Balık burcunda bir ay tutulması yaşanacak. 25 derece Balık burcunda bir ay tutulması yaşanıyor. Bu tutulma sizin 12. evinizde meydana gelecek sevgili koçlar ve Neptünyen bir tutulma. Tabii Neptünyen bir tutulma olduğu için biraz daha nostalji havaları estirebilir. Geçmişe dönebilirsiniz. Geçmiş kırgınlıklarınız, kızgınlıklarınız, hayalleriniz. Özellikle ilişkiler alanında beklentileriniz, bunlarla alakalı yaşanan gelişmeler bu süreçte ön plana çıkabilir. Yine Jüpiter'le etkileşimi olacak. Bu tutulmanın sert bir etkileşimi olacak ve burada biraz duygusal anlamda yoğunluk hissedebilirsiniz. Duyduklarınız, gördükleriniz, belki de geçmişten gelen insanlarla yapacağınız diyaloglar, kuracağınız diyaloglar noktasında artık duygusal anlamda dolup taştığınızı hissedebilirsiniz. Biraz içinize dönme, ruhunuzun sesini dinleme ihtiyacı hasıl olabilir. Bu gibi etkileşimler yoğun olacaktır. Bununla beraber tabii ki Güneş Başak Burcu'nda ve Merkür'le de kavuşumda olduğu için biraz sağlık konuları da bu tutulmayla beraber gündeme gelebilir. Özellikle zararlı bir takım alışkanlıklarınız varsa, günlük hayatın içerisinde yoğun bir temponuz varsa, somut olarak kendinize yatırım yapmanıza rağmen ruhsal olarak yatırımlar yapmıyorsanız, arada bir durup ruhunuzun sesini dinlemiyorsanız bununla alakalı da bazı sinyaller verecektir sistem. Bu balık tutulmasıyla beraber sevgili koç burçları. Devam ettiğimde 2 Ekim tarihinde bir güneş tutulmasıyla yılın son tutulmasının kapanışını yapıyoruz. Bu tutulmada 10 derece terazi burcunda meydana gelecek. Tabii ki 7. evinizde meydana gelen bu tutulmayla beraber özellikle yeni ve güçlü bir ilişki, yeni ve sağlam bir bağlantı içerisinde olabileceğinizi söyleyebilirim. Burada bilhassa bu tutulma enerjisiyle beraber yılın sonuna doğru eğer yalnızsanız kadersel bir ilişki başlatabilirsiniz. Bir evlilik, bir ortaklık konusu gündeme gelebilir. Yargısal bir süreç olabilir. Anlaşmalar, sözleşmeler, taahhütler de yine bu tutulmayla beraber gündeme gelebilir. Özellikle evlilikle alakalı gündemler yine yıl sonundaki güneş tutulmasıyla beraber gündem maddeniz olacaktır diye tahmin ediyorum sevgili koçlar. Çünkü burada özellikle 4. evden de bir takım kontaklar aldığınız için sorunlu giden evlilikler varsa bunların bitirilmesi, tamamlanması veyahut ciddi bir şekilde bir ilişkinin, bir ortaklığın sorumluluğunun alınması gibi bir konu gündeme gelebilir yıl sonunda meydana gelecek olan tutulmayla beraber. Evet, tutulmalar bu şekildeydi. Şimdi yıllık yorumlar dediğimiz zaman biz aslında Jüpiter'in etkilerine çok bakıyorduk geçtiğimiz yıllarda. Neden? Çünkü Jüpiter yıl sonunda burç değiştiriyordu ve bir yıl boyunca bir burçta kalıyordu ve o alanda bolluk, genişleme, refah veya abartı getirebiliyordu. O alanı çoğaltıyordu. Ama şimdi öyle değil, artık yıl ortasında burç değiştiriyor ve burada tabii ki yılı iki yarıya bölüyoruz gibi bir durum var esasında. Bir de 2024 senesinde Jüpiter'in diğer yıllardan farklı olarak ekstrem etkileşimleri de olacak. Ben bireysel danışmanlıklarda çok fazla bahsediyorum bu durumdan. Özel ve kolektif etkileşimlerden çok fazla bahsediyorum. Enteresan bir yıl bizi bekliyor açıkçası sevgili koç burçlarım. Şimdi Jüpiter Boğa burcuna yerleşmişti geçtiğimiz yılın ortasında, 2023'ün ortasında ve sizin ikinci evinize. Özellikle yetenekleriniz, kaynaklarınız, maddi durumunuzla alakalı bolluk, çoğalma, şans enerjisi aktif olmuş olabilir. Tabii ki bununla beraber harcamalar, giderler de aynı oranda artmış olabilir ama bir şekilde kendi potansiyelinizi, kendi yeteneklerinizi, kendi başınıza yapabileceklerinizi fark etmiş olmanız gerekiyor diye düşünüyorum bu Jüpiter transitiyle beraber. Şimdi yeni yılın başlangıcında Jüpiter 5 derece Boğa burcunda olacak. Biliyorsunuz zaten retro hareketine başlamıştı. Tekrar tamamlandıktan sonra artık Jüpiter 5 derece Boğa burcuna kadar gerilemiş olacaktı. Ve Jüpiter 25 Mayıs tarihinde İkizler burcuna geçecek. Yani 25 Mayıs'a kadarki dönemde Jüpiter ikinci evinizde bulunuyor. Parasal kaynaklarla alakalı gerçekten bir akış varsa şayet akarken doldurmanız gerekiyor. Ve harcamalarınızı biraz daha kısmanızı tavsiye ederim. Özellikle 25 Mayıs tarihine kadarki döngüde. Çünkü bereket açısından şanslı bir süreçte olmaya devam edeceksiniz bu 5 aylık süreçte. Akabinde 25 Mayıs tarihi itibariyle Jüpiter İkizler Burcu'na geçtikten sonra tabii ki 3. eviniz aktif olmaya başlıyor. Bu da daha çok sosyalleşmeniz, daha çok insanla diyalog halinde olmanız, daha hareketli bir yaşantınızın olması anlamına geliyor.
Belki çevrenize yeni insanlar girebilir, eğitimler alabilirsiniz. Bilgisine, tecrübesine güvendiğiniz insanlarla hemhal olabilirsiniz. Güzel dostluklar kurabilirsiniz. Entelektüel anlamda daha çok genişlemek isteyebilirsiniz. Daha çok büyümek isteyebilirsiniz. Belki burada muhit değişimleri de söz konusu olabilir. Daha kalabalık bir çevre içerisinde olabilirsiniz. Belki kardeşleriniz, yakınlarınız, sık görüştüğünüz insanlarla alakalı da gündemler çok fazla sizi meşgul edebilir yılın ikinci yarısı itibariyle sevgili koçlar. Şimdi 31 Aralık tarihinde ise Jüpiter retro hareketine başlıyor. Tekrar aslında retro hareketiyle beraber zaten yeni yıla da, yani 2025 yılına da Jüpiter ikizler enerjisiyle beraber gireceğimizi söyleyebiliriz. Şimdi Jüpiter'in önemli etkileşimlerinden bahsetmiştim. Biraz böyle daha çok teknik detay vermek istedim bu yılki videolarda. Geçen yıllardan farklı olarak dilerim daha faydalı olur. En azından danışmanlık alamayanlar böyle kenara köşeye not alabilirler diye düşünüyorum. Şimdi 20 Nisan tarihinde arkadaşlar Jüpiter-Uranüs kavuşumu meydana geliyor. Boğa burcunda, Boğa burcunun artık son derecelerinde ve çok önemli bir kavuşum bu. Kolektif anlamda da büyük olayların yaşanacağını düşünüyorum. Uranüsyen konularda büyük olaylar yaşanacaktır arkadaşlar. Nedir bunlar? Bir kere hava durumuyla alakalı ekstrem gelişmeler yaşayabiliriz. İklimin, hava durumunun çok enteresan bir şekilde tuhaflaştığı bir süreç olabilir açıkçası Nisan ayı itibariyle. Bununla beraber tabii ki Boğa burcunda olduğu için ekonomi, para piyasalarıyla alakalı da ciddi zorluklar veya ciddi enteresan alternatif çözüm yolları, yeni bakış açıları, yeni perspektifler geliştirilebilir. Açıkçası Jüpiter-Uranüs kavuşumu aynı zamanda yer sarsıntılarını da tetikleyebilir arkadaşlar. Büyük yer sarsıntıları da olabilir tabii ki. Burada gün gün hesabını yapamıyoruz ama bu etkileşimin çalıştığı günlerde. Bununla beraber yapay zeka ile alakalı, teknoloji ile alakalı, tıpla alakalı da çok enteresan buluşlar ortaya çıkabilir. Belki sağlıkla alakalı, tedavi yöntemleriyle ilgili, beden sağlığıyla alakalı hiç akla hayale gelmeyecek iyileştirici metotlar ortaya çıkabilir. Yine kitlesel hareketlerle alakalı, topluluklar, halk ve kitlelerle alakalı bazı başkaldırılar, bazı birliklerin gücünü keşfedilmesi gibi konular zaten bahsediyordum. 2024 senesi itibariyle artık Plüto da Kova burcuna geçtiği için kitlesel hareketlilik ön plana çıkacak. Daha çok birlikten kuvvet doğar mottosuyla ilerleyiş var. Burada otoritenin sarsılması ve bireylerin bir aradayken gücünü keşfetmesi gibi bir döngü de var ki bu Jüpiter-Uranüs kavuşumuyla beraber de kendini yine gösterecektir diyebiliriz.
Tabii ki elektrikle alakalı elektrik kesintileri, internet kesintileri veya elektrik internetle alakalı farklı çözüm yolları, sosyal medya ile alakalı belki yeni bir sosyal medya mecrası veya mevcut sosyal medya mecraları ile alakalı enteresan etkileşimler de yine bu Nisan ayındaki etkileşimle beraber yaşanabilir arkadaşlar. Tabii birden fazla konu var gördüğünüz gibi. Sizin haritanız açısından baktığımız zaman özellikle ekonomiyle alakalı, para kaynaklarınızla alakalı. Birçoğunuz belki daha evvel ben bunu nasıl keşfetmedim dediğiniz bir para kaynağı yakalayabilirsiniz. Ek bir gelir imkanı yakalayabilirsiniz. Bugüne kadar sizde olduğunu fark etmediğiniz veya para kazanacağınızı tahmin etmediğiniz bir yeteneğinizi keşfedebilirsiniz. Büyük bir para çıkışı da olabilir sevgili Koç burçları. Özellikle teknolojik bir alet için olabilir. Farklı bir sistem kurmak için olabilir. Burada özellikle parasal konular, kaynaklar ve yetenekler üzerine odaklandığımız bir konu. Tabii ki beden sağlığınızla ilgili de eğer bir takım sıkıntılar varsa bunların da alternatif tedavi yöntemlerini bulabileceğiniz bir etkileşimden bahsediyor olabiliriz. Bu da ihtimaller dahilinde. Devam ettiğimizde 23 Mayıs tarihinde Jüpiter'in Neptün'e güzel bir açısı var. 29 derece Boğa burcunda. İşte bu etkileşim artık Jüpiter ikizlere geçmeden evvel özellikle daha çok manevi anlamda, yani balık ve boğa burcunun son derecelerinde o manevi doyum, o manevi haz ve artık bir konuda hani nasıl diyeyim son noktaya ulaşma halini gösteriyor. Nedir bu? Tamlık hissidir aslında. Tabii spiritüel olarak, enerjisel olarak çok daha derin hissedeceğimiz, dualarımızın, niyetlerimizin daha duyulur olduğunu fark edeceğimiz, aynı zamanda geçmişle alakalı yaşamış olduğunuz bazı hayal kırıklıkları varsa, bilhassa maddi kayıplarınız varsa bunları telafi etmek adına da çok güzel fırsatlar yakalayabileceğiniz, hayallerimi gerçekleştirdim diyebileceğiniz bir etkileşim tabii ki haritanızda destekliyorsa mümkün gibi gözüküyor. Şimdi devam ettiğimde 2 Haziran tarihinde ise Jüpiter-Plüton üçgeni var. 1 derece İkizler Burcu'nda artık Jüpiter İkizler Burcu'na geçmiş olacak. Bu da tabii ki gücümüzü fark etmekle alakalı ki Plüton da 11. evinizde. Maddi anlamda bir takım güçler elde edebilirsiniz. Güçlü sosyal çevrelere dahil olabilirsiniz. Yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar, yeni sosyal çevreler bu süreçte ön plana çıkabilir. Bununla beraber yeni bir proje, yeni bir anlaşma, yeni bir görüşme de söz konusu olabilir. Burada yeni başlangıçlar var. Çünkü bir derecede meydana geldiği için daha çok başlangıç enerjisini tetikliyor. Bu süreçte büyük düşünmekten de çok fazla geri durmayın. Çünkü gerçekten büyük atılımlar da sağlayabilirsiniz.
9 Temmuz tarihine geldiğimizde ise Jüpiter'in kuzey ay düğümüyle güzel bir kontağı var. Ay düğümleriyle güzel bir kontağı var. Çünkü İkizler Burcu'na geçtikten sonra Jüpiter tabii ki Koç ve Terazi aksında da güzel açılar yapacak. Kuzey ay düğümü burcunuzda olduğu için özellikle kendinizi keşfetmek, kendinizi ortaya çıkarmak adına doğru çevrede, doğru insanlarla bir arada olmak. Yani ben gerçekten bu çevre içerisinde kendimi doğru bir şekilde yansıtabiliyorum. Ben gerçekten bu insanların içerisinde parlayabiliyorum. Doğru ilişkiler kurduğum zaman aslında kendimi parlatabiliyormuşum, ön plana çıkarabiliyormuşum veya kendimi tanıyabiliyormuşum diyebileceğiniz etkileşimler söz konusu. Bu süreçte tanıştığınız kişilere ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Bilhassa 9 Temmuz civarı. Devam ettiğimde ise 12 Ekim tarihinde Jüpiter Şiron arasında güzel bir kontak var ki Şiron zaten yine sizin burcunuzda ve bu etkileşimle beraber videonun başında bahsetmiş olduğum o kendinizle alakalı, yani benim böyle bir potansiyelim vardı ama neden harekete geçemiyorum, neden kendime güvenemiyorum dediğiniz konularda gerçekten çevre desteğini alabilirsiniz veya çok enteresan fikirler aklınıza gelebilir bu yıl. Gerçekten hiç daha evvel aklınıza hayalinize gelmeyen fikirler, kaynaklar, bilgiler bu yıl size ulaşabilir gibi gözüküyor sevgili Koç burçları. Evet, Jüpiter etkileşimleri bu şekildeydi. Satürn'e geldiğimiz zaman Satürn Balık burcuna yerleşmişti biliyorsunuz geçtiğimiz yıl ve yıl boyunca Satürn Balık burcunda ilerlemeye devam edecek. Tabii Satürn 12. evinizde olduğu için aslında korkularınızla yüzleşiyorsunuz. Bilinçaltı kodlarınızla yüzleşiyorsunuz. Kendinizi hangi alanda bloke ettiğinizle, kendinizi hangi alanda kıstırdığınızla alakalı farkındalıklar da bu süreçte yaşanıyor diyebiliriz. Yine zaten Satürn 2025'e kadar da Balık burcunda ilerleyişini sürdürecektir. Şimdi Uranüs de Boğa burcundaki seyrini devam ettiriyor ancak Uranüs açısından 1 Eylül tarihinde arkadaşlar Uranüs retro hareketine başlayacak. Buradaki tabii ki her sene Uranüs retro hareketine başlıyor. Herhangi bir problem yok ancak Uranüs bu defa 27 derece Boğa burcunda retro hareketine başlayacak. Tam da Kaput Algol sabit yıldızıyla kavuşum içerisinde olacak. Bunu da enteresan buluyorum çünkü biliyorsunuz Algol sabit yıldızı biraz sert bir sabit yıldızdır ve bu noktada tam da bugün retro hareketine başlaması, tam da o derecede retro hareketine başlaması oldukça karmik bir enerji yansıtabilir. Özellikle beden sağlığınız, parasal durumunuz, ekonomik kaynaklarınızla alakalı dikkat etmeniz gereken bir süreç. Burada yapılacak yanlış hamleler sonrasında negatif geri dönüşler getirebilir. Tabii ki maddi anlamda güç kazanmak adına da aslında bazı nüanslar yakalayabilirsiniz bu retro süreciyle beraber.
Neptün açısından baktığımız zaman Neptün de yıl boyunca tabii ki yine Balık burcunda ama artık Neptün Balık burcunun son derecelerine yaklaşmış vaziyette arkadaşlar ve yıl sonuna geldiğimiz zaman Neptün 29 derece Balık burcuna ulaşacak. Ve 29 derece Balık burcundaki Neptün aslında 2024'ün sonu ve 2025'in başında Balık burcunun artık son demlerini bize yaşatacak ve oldukça enteresan deneyimlere açık bir süreç olacak diye düşünüyorum açıkçası. Neptün Koç transitiyle beraber de zaten farklı dönemlere <laughs> giriyoruz arkadaşlar. Yani tabii bütün döngüyü anlatmak güç. Belki eğer isterseniz bir ara böyle bir 10 yıllık 5 yıllık süreçleri de değerlendiririz ama oturup daha çok çalışmam gerekir. Burada artık bu büyük jenerasyon gezegenleri burç değiştirdiği zaman veya buna yaklaştığı zaman kolektif olarak enerjiler büyük bir oranda değişiyor. Yani başka bir dünyaya doğuyoruz. Öyle düşünün ve yıl sonunda da aslında gerçekten artık bir döngünün, bir zodyak turunun tamamlandığını düşünün. Gerçekten Neptün'ün bir zodyak turunu tam anlamıyla tamamlanmasından bahsediyoruz. Yani ona da ayrıca bir video çekilir diye düşünüyorum. Şimdi Plüton geçtiğimiz yıl Mart ayında Kova burcuna geçti. Ama sonrasında retro hareketine başladı ve Oğlak burcunun son derecelerini sürekli kaşıdı. Şimdi ise artık 1 Ocak tarihi itibariyle 29 derece Oğlak burcunda bulunan Plüton 20 Ocak tarihinde resmen <laughs> Kova burcuna geçiyor. Ama tabii Plüton çok ağır hareket ettiği için yine bir Oğlak burcunun son derecelerini kaşıyacak. Yani biz 2022'den beridir Oğlak burcunun o 29 derecelerinde gezinip duruyoruz ve yaşadığımız şeyler de malumunuz. Burada 2 Mayıs tarihinde Plüton retroya tekrar başlıyor ve 1 Eylül'de Oğlak Burcu'na geçiyor. Tekrar 11 Ekim tarihinde 29 derece Oğlak Burcu'na direkt konumuna başlıyor. Yani retro hareketini tamamlıyor. Gördüğünüz gibi yine 29 derece Oğlak Burcu'nun kaşındığı durumlar var. Yani 20 Nisan tutulması, Yengeç yeni ayı, 2023 gündemleri, 2022'nin sonları, 2024'te de hatta yıl sonuna kadar pek de yakamızı bırakmıyor. Oralarda bir takım olaylar yaşadıysanız, hala bazı çözüm yolları bulunamadıysa bekleyin. <laughs> Ekim ayında yine görüşeceğiz buradaki Plüto transitiyle. Ve 19 Kasım tarihinde tekrardan Plüton Kova burcuna geçiyor arkadaşlar. Şimdi Neptün'ün artık Balık burcunun son derecelerinde bulunması ve sizin 12. evinizden 1. evinize doğru hareketi, yani yaklaşma hareketi, bilinçaltı, sezgisel konular, maddi manevi kayıplar, Gizli ve saklı kalmış konular, yani herkesten sakladığınız, herkesten gizlediğiniz, sizden saklananlar, sizden gizlenenler, karanlıkta kalan, puslu ve buğulu kalmış olan konuları artık gözle görülür hale getirmeye başlayacak. Yani yıl sonunda kendinizden sakladığınız, kendinizi kandırdığınız, kandırıldığınız konularla alakalı artık bazı temalar yavaş yavaş gün ışığına çıkmaya başlıyor. Tabii ki tam etkileşimini biz 2025'te yaşayacağız. Plüton'un transitlerine bakacak olursak, tabii Oğlak Burcu'ndayken kariyer ve toplumsal statü açısından büyük sınavlar verdiniz. Güç elde etmek için çok çalıştınız. Bazen devletle, bazen resmi kurumlarla, bazen otorite figürleriyle mücadeleler verdiniz yaklaşık 15-16 yıl boyunca. Şimdi ise tabii ki yine Oğlak Burcu'nun son derecelerini yoklasa da Kova Burcu etkileşimiyle beraber daha rahat bir sürece gireceksiniz. O güç mücadelesi, o sınıfsal farklılıklarla alakalı girilen toplar, bunlarla alakalı yapılan savaşlar gerçekten çok yoğun bir mücadele süreciydi. Şimdi ise artık bunun semerelerini topluyorsunuz. Yani maddi anlamda bir getirisi mi olacak? Bir ünvan mı kazanacaksınız? Bir sosyal çevreye mi dahil olacaksınız? Güçlü kimselerle mi tanışacaksınız? Kariyerinizde bir takım yükselmeler mi olacak? Burada özellikle büyük hayalleriniz ve büyük hedefleriniz mi gerçekleşecek? Bunlarla ilgili artık yavaş yavaş 2024 yılı itibariyle tabii ki haritanızdaki etkilere göre durumlar şekillenmeye başlıyor sevgili Koç burçları. Evet, daha çok aslında bir ajanda gibi yorumlamaya çalıştım. Çünkü gün gün, ay ay size etkilerini zaten anlatıyorum. O yüzden burada haritasını bilmeyen, doğum saatini bilmeyen arkadaşlar varsa özellikle not alabilirler. Veya danışmanlık hizmeti alamayanlar varsa not alabilirler. Burada tabii ki genel yorumlar yapıyoruz. Her derece, her yükselen burç aynı oranda etki almayacaktır. Ama kolektif olarak da yaşanacak belli bir takım olaylar var. Bunlardan da ayrıca bir videoda bahsedeceğim sanırım. Yani burç bazında değil de genel itibariyle 2024'te bizi ne bekliyor? Hangi olaylara hazırlıklı olmalıyız? Bunlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Sizin özetleyecek olursak genel gündeminiz parasal kaynaklar, yetenekleriniz, yeteneklerinizi paraya çevirmek ve ilişkiler alanında özellikle karmik bir takım ilişkiler varsa bunlarla yüzleşip ne istediğimi bilmiyorum ama en azından ne istemediğimi çok iyi anladım diyebileceğiniz etkileşimler. Tabii ki burada eğer hakkınız yeniyorsa, İlişkiler yoluyla manipüle ediliyorsanız bu alanda da hakkınızı savunmak, kendinizi ortaya çıkarmak, artık o gerçek koç enerjisine ulaşmak ve değerlerinizin farkına varmak gibi temalar ön planda olacaktır. Ve bunu yaparken de aslında Satürn ve Neptün 12. evinizden bak senin burada blokajların var, bak senin burada karmik döngülerin var, bunları artık gör ve çöz. Bunları iyileştirmek için çabala diyor sanki sizlere sevgili koçlar. Evet, 2024'ün genel astrolojik gündemi siz açısından bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde aktarmaya çalıştım diğer yıllara nazaran. Sevgilerimi gönderiyorum. Tabii ki videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Abone değilseniz lütfen abone olun. Mutlu olurum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden mutlu yıllar dilerim. Sevgiler.